Bugün size üç farklı nemlendiriciden bahsedeceğim. Clinique Moisture Surge S P F yirmi beşinden size çok fazla bahsetmiştim. Bu ürünün içeriğinde de diğer ikisi gibi aloe bio ferment içeriği var. Bu Clinique'in kendi patentli içeriği. Bununla beraber içinde dört farklı kimyasal filtre ve iki farklı moleküler boyutta da hyaluronik asit bulunuyor. İçerinde kurutucu alkol, parfüm, yağ bulunmuyor. Her cilt tipine uygun. S P F yirmi beş olduğu için güneş kreminizin altına sürebilirsiniz. Makyaj altına da çok güzel bir baz oluyor. Özellikle leke tedavisi görüyorsanız güneş kreminizin altına ekstra olarak sürebileceğiniz bir nemlendirici. Diğer bir nemlendirici ise Clinique Moisture Surge yüz saate kadar etkili olan nemlendirici. Normal ciltler, karma ciltler, yağlı ciltler için çok başarılı bir ürün. Eğer çok kuru, pul pul dökülen bir cilde sahipseniz sizin tercih etmeniz gereken Clinique Moisture Surge Intense olan versiyonu olmalı. Bu ürünün içinde aktif aloe vera suyuyla beraber Centella asiatica bulunuyor ve aynı zamanda hyaluronik asit, kafein ve E vitamini bulunuyor. Cildinizi dış etkenlerden koruyan, özellikle hava kirliliği gibi bir peptit de bulunuyor. Çok başarılı bulduğum nemlendiricilerden biri.